Aynen Yahudi ve Hristiyanlar gibi. Pe- peygamberlerin bir kısmını kabul edip bir kısmını reddeden ya da biz hepsini kabul ediyoruz takiyesi yapan ama sözlerini reddeden bir grup daha var. Bu grubun ismine mealciler, hadis inkarcıları. Oo, bunlar en tehlikelidir. Bize en yakın gibi görünen, ne Yahudi Hristiyanız, ne deistiz, ne ateistiz diyen, biz de sizin gibi Müslümanız diyen, tıpkı FETÖ'cüler gibi. Bizim FETÖ'cüleri görmediniz mi? Bizim gibi namaz kılıyorlar FETÖ'cüler. Bizim gibi oruç tutuyorlar, bizim gibi zekat veriyorlar. FETÖ'cü. Tanrı olarak Allah'ı değil Amerika'yı kabul etmişler. Bize en yakın görünen, bize en çok benzeyenler FETÖ'cüler. DAEŞ'lere bakın, Vehhabi Selefiler. Bize en yakın görünen, biz Sünniyiz, Şii değiliz. Biz Vehhabi değiliz diyen ama imam olarak Abdülvehhab'ı ve İbn Teymiye'yi kabul eden, geçmişteki bütün Selefi Salihini reddeden insanlar, Vehhabi Selefiler, bize en çok benzeyenler, bunlar en tehlikelileridir. Mealciler de tıpkı bunlar gibidir, bidat fırkalar. Biz Muhammed Aleyhisselam'ı kabul ediyoruz. Son peygamber olduğuna iman ettik ama hadislerini kabul etmiyoruz. Konuş, konuştuğu sözleri kabul etmiyoruz. Bunlar doğru olamaz diyenler. Bunlar en büyük sahtekarlardır. Bunlar en büyük düzenbazlardır. Sen nasıl Müslümansın ya? Peygamberim var diyorsun ama konuşmadı diyorsun. Bu robot mu bu? Bu insan bir robot mu? Robot konuşmaz. Robota bile bazı kelimeleri yüklersen, otomatik bazı cümlelere kurdurursan konuşur. Yüklenmiş olan cümleleri konuşur. İradesiyle konuşmaz. Muhammed Aleyhisselam yirmi üç yıl bir, kitap getirdi, Kur'an getirdi. İki, devlet yönetti, bir devlet reisi. yirmi üç sene içinde bir kere bile konuşmadı mı bu insan? Hiçbir şey söylemedi mi bu insan? Siz nasıl aşağılık insanlarsınız? Nasıl edepsizlik yapıyorsunuz? Nasıl yalan söylüyorsunuz? Muhammed Aleyhisselam hiç konuşmadı diyorsun. Onlar Aleyhisselam falan demezler. Onlara göre salavat-ı şerife getirmek yağcılık. Protokol. Biz protokol sevmiyoruz. Biz Muhammed diyoruz derler mealciler. Allah'ın peygamberinden bu kadar uzaklar. Övgüler ve selam efendim olsun. Resul demek kardeşler, Resul demek elçi demektir. Aracı demektir, aracı. Ben Allah ile aramda hiçbir aracı kabul etmiyorum diyen kişi otomatikman bütün peygamberleri reddetmiş olur. Peygamberlik mekanizmasını reddetmiş olur. Halbuki Allahü Teala insanlarla konuşmak için peygamberleri seçmiştir. Gökten hiçbir kavme kitap indirdiği vaki değildir. Bakın, Hiçbir kavim, İslam insanlık tarihi boyunca hiçbir kavme Allahü Teala gökten böyle bir kitap indirmedi. İki şey indirdi. Bir, sahifeler indirdi, şahıslara indirdi. Yani seçtiği peygamberlere. İki, kitaplar indirdi. Kime indirdi? Seçtiği peygamberlere. Sıradan insanlara değil. O beldenin, o bölgenin en bilgili ya da en zengin önderlerine değil. Benim istediğim kişi olacak dedi. Onların istediği kişi değil. Semûd kavmini bilirsiniz. Salih Aleyhisselam'ın kavmi. Semûd kavmi Salih Aleyhisselam kendilerine İslam'ı tebliğ ettiğinde, tek olan Allah'a itaat etmelerini istediğinde kavim ne dedi? Biz aramızdan bir beşere mi uyacağız? Eğer böyle yaparsak büyük bir sapkınlık içine girmiş oluruz. Bakın kullandığı tabir ne? Salih Aleyhisselam hakkında. Bir beşer, yani bir insan. Bizim gibi bir insana mı uyacağız? Böyle yaparsak sapıklığa düşmüş oluruz. Beşer sıfatını, peygamberlerin beşer sıfatı vardır. Bizim gibi yer içerler. Bizim gibi evlenirler. Çocuk sahibi olurlar. Neden Allahü Teala böyle yaptı? Çünkü hitap ettiği, emir verdiği grup, ırk, insan ırkından olduğu için peygamberleri de insandan seçti. Eğer biz bir melek topluluğuna İslam'ı emretmiş olsaydık, meleklerden bir peygamber verirdik diyor başka ayette. E, Allahü Teala insan toplumuna İslam'ı emretti. Dolayısıyla bizden birisini vermek zorunda. Bizden birisini verdiği zaman biz itiraz edemeyiz ya. Biz yemek yemiyoruz. Biz yemek yiyoruz. Bu peygamber yemek yemiyor. Biz evlenmek zorundayız çocuk sahibi olmak için. Bu peygamber evlenmiyor. Şehveti yok. Biz uyumak zorundayız dinlenmek için. Bu peygamber uyumuyor. E nasıl sınav olacağız? Burada adaletsizlik var diye itiraz etmeyelim diye Allah bizim vasfımızdan beşer bir peygamber gönderdi. İşte günümüzde de tıpkı Semûd kavmi gibi mealciler Muhammed Aleyhisselam'ın beşer sıfatına vurgu yapıyorlar. O da bizim gibi bir beşerdi, abartmayın. Mucizesi falan yoktu. Hadislere uydurmaydı. Hadislerine uymak zorunda değiliz, bize Kur'an yeter diyorlar. Ve Muhammed Aleyhisselam'ı devreden çıkartıyorlar. Biz peygamberlerin bazısını kabul ederiz, bazısını reddederiz diyenlerden ne farkı var bunların? Biz son peygamber Muhammed Aleyhisselam'ın bazı sözlerini kabul ederiz, bazısını reddederiz diyenlerden ne farkı var bunların? Sen nasıl iman ehlisin? Muhammed Aleyhisselam'ın ağzından çıktığı sabit ve sahih olan herhangi bir hadisi inkar etmiş olan bir adam Allah'ın ayetini inkar etmiş gibidir. Küfürdür. Küfürdür. Dinden çıkar. Tıpkı Muhammed Aleyhisselam'ın şahsını, kendisini inkar etmiş gibi olur. Sen Amentü'yü okurken, imanın şartlarını söylerken Allah'a iman, meleklere iman, peygamberlere iman, kitaplara iman demedin mi? Dedim hocam. Ama peygamberlere iman konusunda tamamına değil. Dersen sen nasıl Müslüman olarak kalabilirsin? Burada bir sahtekarlık yok mu? Burada bir takiye yok mu?
Kim ki derse ki ben Allah ile arama aracı kabul etmem, ben peygamberliği reddediyorum. Peygamberlik mekanizmasını kabul etmiyorum. O peygamberin yerine ben bu kitabı okuyan olarak kendimi koyuyorum demiş olur. Ve küfre girer. Dinden çıkar. O adamı, o adamı hiç kimse kurtaramaz.